Gaziantep Büyükşehir Belediye'mizce BELEDİYEMİZ İHTİYACI olan iki bin yirmi dört yılı akaryakıt alımı işi ihalesine hoş geldiniz. Elektronik ve açık ihale usulüyle yapılan ihalemize dört firma teklif vermiştir. bir. Gaziantep Ata Petrol Nakliyat Limited Şirketi. iki. Cerenler Petrol Ürün Gıda İnşaat Limited Şirketi. üç. Cangir Petrol Nakliye Limited Şirketi. dört. Uzun Otomotiv Akaryakıt Gıda Ticaret Limited Şirketi. Gaziantep Ata Petrol'ün teklifini açıyoruz. Teklifi doksan bir milyon dokuz yüz yirmi bir bin Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Geçici teminat mektubu var. Bununla ilgili uygun diyoruz teminat mektubuna. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Teklif vermeye ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin ayırt edici numaralar var. Teklifini yüzde üç ne, ne kadardı?
Doksan bir milyon dokuz yüz yirmi bir bin.
iki milyon yedi yüz elli ne kadar onun tutarı?
Mektup olduğu için burada yüz lira.
Mektup.
üç yüz bin lira hocam. üç milyon.
Teminatı yeterli gözüküyor.
Yeterli.
Ekonomik ve mali yeterliliğe ilişkin bilgiler var. Diğer belgeler var. Cerenler Petrol'ün teklifi doksan bir milyon dört yüz seksen üç bin beş yüz Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Teminat mektubunun tutarı yeterli diyoruz ve uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Teklif vermeye ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin ayırt edici bilgiler var. E K B kayıtlı olan iş deneyimi ile ilgili bilgiler var. Bilanço ciro ile ilgili bilgiler var. Faaliyet belgesi belgeleri var. İş hacmini gösteren belgeler var. Yeterlilik bilgiler tablosuna var deyip ilerliyoruz. Cangir Petrol'ün teklifi seksen yedi milyon beş yüz kırk yedi bin Türk lirası. Geçici teminat mektubu var ve miktarı uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Teklif vermeye ilişkin bilgiler var. E K A B'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi var. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgileri sunmuş. Yetki belgeleri var. Bilanço ve ciroya ilişkin, iş hacmine ilişkin bilgileri sunmuştur. Dördüncü ve son isteklimiz olan uzun otomotiv akaryakıtın teklifini açıyoruz. doksan milyon üç yüz seksen sekiz bin yedi yüz elli Türk lirası. Teminat mektubu var ve miktarı yeterli. Teklif vermeye ilişkin bilgiler var. E K A B'a kayıtlı E K A B'a kayıtlı olmayan iş deneyim belgesi, E K A B'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi var. Sicil ruhsata ilişkin faaliyet belgeleri var. Ekonomik ve maliye ilişkin iş hacmi ve diğer belgeler var. Böylelikle dört teklif veren dört isteklinin belgeleri tam. İhalemize sunulan belgeleri detaylı incelenmek üzere buradaki birinci oturumumuzu kapatıyoruz.
Yaklaşık.
İhalemize ait yaklaşık maliyet doksan dört milyon doksan altı bin sekiz yüz altmış yedi Türk lirası elli kuruş. doksan dört milyon doksan altı bin sekiz yüz altmış yedi lira elli kuruş. Teşekkür ederiz.